Herkese merhabalar arkadaşlar. Para Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Binance Lite nasıl kullanılır onu göstereceğim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu likelamayı unutmayın. Şu an Binance'ın Pro arayüzündeyim. Hemen Binance Lite'a nasıl geçiyorum gösteriyorum. Binance Lite başta yazıyor ve bu beyaz tuşa basıyorum. Sarı oluşuyor ve hemen Binance Lite kısmına geçiyor. Bu arayüz çok kolay bir arayüz. Yeni başlayanlar için süper. Hiçbir şeyle uğraşmadan al sat yapabiliyorsunuz arkadaşlar. KYC, kimlik doğrulama gibi şeyler için alttaki linkte bıraktığımız videoları, kanalımızdaki videoları izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Kimlik doğrulamadan para yatırma yapmayın, paranızı çekemezsiniz. İlk alt paritede 3 tane kısım var arkadaşlar. Birincisi ana sayfamız, ikincisi al, sat, dönüştür, yatırma kısmı, üçüncüsü de cüzdan kısmı arkadaşlar. Bu kadar basit. Hemen alım nasıl yapacağımı gösteriyorum. Nakit parayla kripto olan kısmına tıklıyorum. Al dedim direkt, hiçbir soru yok. Ne almak istiyorum? Ethereum diyorum. 250 TL ve 60.000 TL bir limit koymuşlar. Sadece o aralıkta alım satım yapabiliyorum. 100 TL'ye 50 TL al sat yapamıyorum. 250 TL'ye alacağım diyorum. Onaylıyorum. Onay tuşuna bastığım anda arkadaşlar 30 saniyeyi bile geçmeden işlemim gerçekleşiyor. Hiçbir bekletme, hiçbir sorun yok. Bu kadar basit arkadaşlar. Sat kısmına geliyorum. Evet arkadaşlar, satmak istediğimde de Ethereum'larımı satmak istiyorum. 250 TL'lik bir Ethereum satacağım. Hemen geliyorum. Confirm diyorum. Onayla diyorum. Bu kadar basit arkadaşlar. Eğer ben TL ile işlem yapmak istemiyorum diyorsanız arkadaşlar şöyle yapabiliyoruz. Sat kısmına geldim. Yine Ethereum'u seçtim ve Ethereum'u seçtiğimde Max'ı tıkladığımda Ethereum olarak ya da istersek Türk lirası olarak yine işlem yapabiliyoruz. Al kısmında hemen şöyle gösteriyorum arkadaşlar. Al kısmına geldim. Ben Türk lirası ile işlem yapmak istemiyorum. Buradan TRY kısmını değiştirebiliyorsunuz. USD şeklinde de yapabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, Binance Lite'de işlem yapmak bu kadar kolay. Videoyu kapatmadan önce kanalımıza abone olup videoyu likelamayı unutmayın. İyi günler diliyorum.